Bir prensi hayal edin ki sadece bir krallığı yönetmek istememiş, aynı zamanda yıldızları ölçmek istemiş. İşte Timurlu İmparatorluğu'nun hükümdarlarından biri olan ve tarihin en büyük astronomlarından biri haline gelen Uluğ Bey'in hikayesi. Uluğ Bey'in hikayesi. Uluğ Bey 1394 yılında doğdu. Büyük bir fatih olan Timur'un torunuydu. Babası Şahruh, İran'dan Hindistan'a kadar uzanan büyük bir imparatorluğu yönetiyordu. Ancak diğer hükümdarların aksine Uluğ Bey savaşlardan çok bilime, matematiğe ve evrene ilgi duyuyordu. Uluğ Bey günümüzde Özbekistan sınırları içinde bulunan Semerkant'ın yöneticisi olduğunda burayı bir eğitim ve bilim merkezi haline getirdi. Dünyanın dört bir yanından bilginlerin gelip eğitim aldığı medreseler açtı. Hatta kendisi bile dersler veriyordu. Ama en büyük hayali yıldızların sırlarını keşfetmekti. Uluğ Bey bir tahtta oturup yönetmek yerine dönemin en gelişmiş gözlemevlerinden birini inşa etti. Semerkant Gözlemevi. Bu sadece küçük bir bina değil, aynı zamanda yaklaşık 40 metre çapında dev bir sekstant içeren bir rasathaneydi. Bu alet sayesinde Uluğ Bey ve bilim insanları gökyüzünü inanılmaz bir hassasiyetle inceledi. O zamanlar teleskop yoktu ama Uluğ Bey ve ekibi 1000'den fazla yıldızın konumunu haritalandırdı. Onun ekibinde Ali Kuşçu, Kadızade-i Rumi ve Gıyaseddin Cemşit gibi dönemin en büyük bilim insanları vardı. Yıllar süren gözlemler sonucunda Uluğ Bey ve ekibi tarihin en kesin yıldız kataloglarından birini oluşturdu. Ziji Uluğ Bey adlı kitabında 1018 yıldızın konumunu belirledi. O dönemde Avrupa'da yapılan haritalardan çok daha hassastı. Bir yılın uzunluğunu sadece 58 saniyelik bir hata payı ile hesapladı. Bu hata payı 20. yüzyıla kadar düzeltilmedi. Gezegenlerin hareketlerini inceledi ve sonraki astronomlara yol gösterdi. Onun çalışmaları o kadar ileriydi ki Kopernik ve Kepler gibi Avrupalı bilim insanları bile Uluğ Bey'in hesaplamalarını kullandı. Bilime olan ilgisine rağmen Uluğ Bey aynı zamanda ülkesini korumak zorundaydı. İsyancılara karşı askeri seferler düzenledi ve tahtını ele geçirmek isteyen akrabalarına karşı savaştı. Ama diğer hükümdarlardan farklı olarak sadece güçle yönetmenin yeterli olmadığını düşünüyordu. Ona göre bir medeniyeti büyük yapan şey bilim ve eğitimdi. Ancak bu düşüncesi ona düşmanlar kazandırdı. Halkının bir kısmı bir hükümdarın bilimle değil savaşla ilgilenmesi gerektiğini düşünüyordu. Kendi oğlu Abdüllatif bile ona ihanet etti.
1449 yılında Uluğ Bey oğlunun adamları tarafından öldürüldü. Fakat bilim ölmezdi. Gözlemevi yıkılmış olsa da 1900'lü yıllarda arkeologlar tarafından yeniden keşfedildi. Bu keşif, Uluğ Bey'in zamanının ne kadar ilerisinde olduğunu kanıtladı. Onun çalışmaları yüzyıllar boyunca bilim insanlarını etkiledi ve bugün hala bilimle yöneten hükümdar olarak hatırlanıyor. Bir gece gökyüzüne baktığınızda yıldızları ölçen hükümdarı hatırlayın.